Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün köpek dünyasının en karizmatik ve güçlü üyelerinden birini, Rottweiler'ı mercek altına alıyoruz. Rottweiler denince aklınıza ilk ne geliyor? Belki de o güçlü kas yapısı, kendinden emin duruşu ve her şeyi anlıyormuş gibi bakan o kararlı gözleri. Rottweiler sadece heybetli bir görüntüden çok daha fazlası. Yüzyıllardır insanlığın en sadık yardımcılarından biri olan bu ırk, köklerini Almanya'nın Rottweil kasabasından alıyor. Tarih sahnesine ilk çıktıklarında görevleri oldukça zordu. Roma lejyonlarının sığır sürülerini Alpler üzerinden gütmek ve kasapların et dolu arabalarını çekmek. Bu yüzden onlara Rottweil kasap köpeği deniyordu. Bu zorlu görevler onların hem fiziksel gücünü hem de inanılmaz dayanıklılığını şekillendirdi. Zamanla trenlerin ve diğer modern ulaşım araçlarının ortaya çıkmasıyla Rottweiler'ların geleneksel görevleri azaldı. Hatta bir dönem neredeyse soyları tükenme tehlikesiyle karşı karşıya kaldı. Ancak onların eşsiz karakteri unutulmadı. Disiplinli, zeki, cesur ve korkusuz yapıları sayesinde polis ve askeri hizmetlerde kendilerine yeni bir yer buldular. Peki bu güçlü görünümün ardında nasıl bir kalp atıyor? Koruma içgüdüleri doğuştan gelir ve sevdiklerini her koşulda korumak için bir an bile tereddüt etmezler. Ancak bu güçlü koruma içgüdüsü onların doğru bir şekilde eğitilmesi ve sosyalleştirilmesi gerektiğini de gösterir. Yavruluktan itibaren sabırlı, tutarlı ve pozitif bir eğitimle bir Rottweiler dünyanın en güvenilir, en dengeli ve en harika yoldaşına dönüşebilir. Zekaları sayesinde yeni komutları hızla öğrenirler ve sahibini memnun etmekten büyük keyif alırlar. Unutmayın, her köpek gibi Rottweiler'ların da bolca egzersize ve zihinsel uyarılmaya ihtiyacı vardır. Rottweiler doğru ellerde gücünü sadece sevgisi ve sadakatiyle gösteren, ailenizin ayrılmaz bir parçası olacak asil bir dosttur. Evet arkadaşlar, bugün Rottweiler'ın etkileyici dünyasına kısa bir yolculuk yaptık. Bu muhteşem ırk hakkındaki düşüncelerinizi ve deneyimlerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve köpekler hakkında daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.